Örümcek. Kelebek hadi aç ya. Örümcek var.
Ay nerede? Ben de elleyemem ki.
Odada. Ya üzerine kase kapattım. Babam da yok zaten. Kelebeği aradım, o da açmadı.
Kelebeği mi?
Ha.
Niye?
O olsa hallederdi.
Her şeyi mi halleder bu kelebek?
Onun olayı o.
Sen sevdin bu çocuğu. Helal, helal. Yavaş be kızım. Allah Allah.
Anne ölüyordum ya.
Ay, büyük geçmiş olsun. Abartma Allah aşkına. Niye kelebek diyordun?
Gelmedi herhalde. Aslı'yı götürüyordu İzmir'e. Anne ya. Ben bu akşam seninle kalsam olur mu? Beraber yatsak. Ya, örümcek var falan.
Yat koca kazık yat. Gel bakayım buraya. Ay kuzum benim.
Kelebek gelince bir şekilde halleder. Adama bak ya. Arıyorum geri de dönmüyor.
Canım, mailine bak. Bir sürpriz var. Yok, dayanamıyorum. Amerika'dan kabul gelmiş. Gidiyoruz. I'm so happy.
Allah Su. Ben içeri giriyorum, sen yok de.
Ne yapıyorsun ya?
Konuşamam ben şimdi onunla, sen yok de yok.
Gelmişsiniz.
Evet.
Ee? Nasıldı yurt?
Yurt işte, fena değil.
Ne zaman açılıyor?
Yabancı dil yeterlilik sınavları var ondan sonra.
Ya Kelebek nerede?
Çıktı o.
Nereye?
Esnaf dedi, bir şey dedi, gitti.
Ama haberi vardı geleceğimden.
Bilmem.
Kaba ya. Geri de dönmüyor.
Kelebek işte ya.
Şaka gibi ya. E çalıyor.
O değildir ya. O mu?
Oh.
Unutmuş salak.
Neyse haber verirsin geldiğimi.
Sen nereye?
Cenk'le buluşacağım. Görüşürüz.
Nerede?
Cenk'e gidiyormuş.
Ya arıyorum arıyorum niye açmıyorsun?
Unutmuşum telefonu.
E görünce.
Yeni geldim.
Merak ettim seni. Nasılsın?
İyiyim.
Bir tuhafsın.
Yo, gayet iyiyim.
Ya sabahtan beri ben senin peşinde koşturuyorum. Şimdi böyle mi davranıyorsun bana?
Bir şey demedim Su.
İyi demedin. Ben zaten sana bir şey söylemeye gelmiştim.
Ne oldu?
Amerika'dan kabul geldi.
Nasıl?
Ya işte bayağı kabul geldi okuldan. Hafta başında konsolosluk randevum var.
Cenk becerdi ya.
Evet.
Yeni mekanımız burası aşkım.
Ee, ne yapacaksın yani? Gidecek misin Amerika'ya?
Bilmem. İşte evdekiler, annem, babam.
Onlar sevinmez mi bu duruma?
Biraz sıkıntıları var. Hani beraber olsalar, mutlu olsalar falan öyle olur da... Bilemiyorum işte ya, bana ihtiyaçları var.
Onlara göre mi yaşayacaksın?
Allah Allah. Sen de ne merakla çıktın beni göndermeye ya?
Ya yok ondan demedim de. Ev daha kötü durumda olabilir. O zaman ne yapacaksın? Sen de o rezaletin içinde perişan mı olacaksın?
Sen ne diyorsun ya? Allah korusun ne rezilliği. Hem niye kötü olsun ki? Bir de nasıl bir rezalet olabilir bizim evde acaba?
Evet. Daha kötü olabilir diye şey yaptım.
Tövbe de.
Bir şey demedim ya.
Sen korktun mu?
Hoppala neden korkayım?
Ne bileyim. Bundan işte.
Ne işte?
Anla işte hani biz böyle beraber zaman geçiriyoruz ya çok fazla. Hani acaba sen korktun da ondan mı gitmemi istiyorsun?
Ondan mı dedim ben?
Neyden dedin?
Amerika. İyi fırsat diyorum.
Sen diyorsun. Cenk varken.
Burada ne olacağı belli mi?
Haklısın. Burada hiçbir şey belli değil.
Yanlış anlama.
Sen bana bir doğrudan desene ya. Ben gideyim mi, kalayım mı?
Git Su.
Gideyim.
Evet. Doğrusu bu. Burada mutlu olamazsın.
Hani sen bana bir gün sormuştun ya. Ben gideceğim, gideyim mi diye. Bu onun intikamı mı?
Hayır.
Öyleyse biraz acımasız oldu. Çünkü ben sana git demedim.
Kal da dememiştin.
Ama şimdi sen bana git diyorsun.
Bahtım.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.